Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüzde yeniden sizlerle birlikteyiz. 11-12 Haziran Cuma ve Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tabii Euro 2020 başlıyor artık. Cuma akşamı saat 22'de Türk milli takımımızın Türkiye'nin İtalya ile oynayacağı Roma Olimpiyat Stadı'nda oynayacağı mücadeleyle başlıyor. Tabii Euro 2020 ile başlıyoruz. Neden 2020 biliyorsunuz geçen sene yapılması gereken Avrupa Şampiyonası pandemi koşulları nedeniyle bu sene 2021'de oynanıyor ama adı 2020 tabii ki. Türk milli takımımıza başarılar dileyerek başlayalım hemen. Tabii hafta arasında çektiğimiz videomuzda Ekvador ve Kolombiya maçlarında başarısız olmuştuk ama diğer maçlarımızda Venezuela 2.5 altımız, Brezilya 2-3 golümüz ve Portekiz maçındaki tercihlerimiz gayet güzel geldi. Son olarak Melbourne City'de bugün öğlen saatlerinde 2.5 üstümüzü 1.60'tan getirmişti. Yine çerezlik takiplik oynayanlar kazanmışlardır diyelim. Bu arada iddaabilir uygulamamızda yine Euro 2020 ile beraber şansımızın yardımıyla tabii ki kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Apple Store'dan ve Google Play'den indirebilir ve aynı anda bir kere satın almayla hem Serdar Göktaş hem Derman Bulut'un NBA basketbol kuponları ile birlikte hem de benim ideal ve sistem kuponlarımı görebilirsiniz diyelim. Aynı zamanda katıl butonuyla aşağıdan Reis'in kuponlarını, Reis'in kuponları seviyesinde üye olduğunuz zaman orada yurt dışından bir tipster arkadaşımın Reis'in kuponlarını görebilirsiniz. Yine ileride orası çoğaldığı zaman da yine canlı maçlar da verecek. Hatta çoğalırsanız orada Telegram grubu da kuracak kendisi. Onu da söyleyelim. Aşağıda katıl butonu görmeyen iPhone'cu dostlarımız da iPhone'larda YouTube'da bir sorun var. iPhone'larda görünmüyor katıl butonu. Bilgisayardan YouTube hesabınızı açıp oradan üye olup daha sonra telefonunuzla devam edebilirsiniz. Bu ayrıntıları da anlattıktan sonra hemen maçlarımıza geçelim. 5 maç sizler için yorumlayacağım. Cuma, Cumartesi'den 4 tane Euro 2020 maçı var. Bir tane de ekstradan Norveç'ten bir maç önereceğim. Kafanıza yatıyorsa ekleme yapabilirsiniz. Şimdi Türkiye-İtalya maçıyla başlıyoruz. Cuma günü saat 22'de tabii Türkiye'ye verilen oran öncelikle dikkatimizi çekiyor. Tam 6 oran vermişler ve bugün itibariyle 5.80'e düşmüş bu oran. İtalya'nın da oranı 1.38'di 1.39'a çıkmış. Tabii herhalde sonradan yüklenmeler falan olunca herhalde biraz düşürmeye başlamışlar. Tabii karşımızda İtalya gibi çok önemli bir takım var. 27 maçtır sanırım yanlış hatırlamıyorsam yenilmeyen ve son 12 maçında sadece bir gol yiyen, son 7-8 maçında gol bile yemeyen çok güçlü bir takım var. Başlarında bizim de tanıdığımız Roberto Mancini var ama bizim takımımız da artık eskisi gibi değil. Çok genç ve dinamik bir milli takıma sahibiz. Başlarında Şenol Güneş var biliyorsunuz ve açılış maçları genelde dengede olur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir de şu Euro 2020 ile ilgili kulağınızın kenarında, cebinizde, bir yerinizde dursun. Bu sözümü unutmayın. Bu maçların birçoğunda %70-80 civarında, yani 10 maçın 7 ya da 8'i ya da 5 maçın 3'ü diyeyim, 2-3 gol aralığında bitecektir. Bakın bu sözümü unutmayın. Bu şampiyonanın anahtar bahsi bana göre 2-3 gol olacaktır. Maçların %70-80'i 2-3 gol aralığında bitecektir. Öyle çok fazla 4-5 gol göreceğimiz maçlar tamam 0-0'lar, 1-0'lar, 1-1'ler olabilir belki ama genelde 2-3 gol olacaktır. Bu da benim düşüncem. Aynı fikirdeyseniz bunları değerlendirebilirsiniz. Kulağınızın kenarında kalsın. Şimdi biz bu mücadeleye nasıl başlayacağız? Tabii ki beklenen şeyleri, kadroları sizlere sayayım. Ondan sonra tercihimi söyleyeceğim. Bir tane ideal tercihim, bir tane de yüksek oranlı MBS1 olarak bir 5-10 lira atabileceğiniz bir tercihim de var. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finalinde oldukça başarılı geçmişti senaryomuz. Chelsea galibiyeti ve 2.5 altında olarak yine 6.50 orandan 1-0'lık skor bekliyorduk. Oldukça başarılı olduk. İnşallah burada da aynı senaryolarımız gelir. Dün akşamdan beri bu maçı kafamda oynuyorum gerçekten. Türkiye'mizin sahada şu şekilde olmasını bekliyoruz. Şöyle bir araştırmalarımıza baktığımızda zaten milli takımımızın 8-9 ilk 11 oyuncusunu hep beraber sayabiliriz. Belki 1-2 oyuncu da kararsızdır Şenol Güneş ama Uğurcan Çakır kalede ve defansta Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, solda Umut Meraş, sağda Zeki Çelik, orta alanda Hakan Çalhanoğlu, Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, kanatlarda Yusuf Yazıcı ve Kenan Karaman, ileride kralımız Burak Yılmaz'ın olması bekleniyor. Tabii ki Avrupa'nın önemli kulüplerinde oynayan çok önemli oyuncularımız var. Bu seviyeleri çok iyi oynayabiliyorlar ve milli takımımızın bir de şöyle bir özelliği var biliyorsunuz, Moldova gibi, Gine gibi güçsüz takımlara karşı motive olmakta zorlanırken Fransa gibi, İtalya gibi çok büyük devlere karşı farklı motivasyon ve konsantrasyonla oynayabiliyoruz. İtalya'da 4-3-3 şeklinde sahada olması bekleniyor. Ciro Immobile yine ileride Insigne ile beraber ve Berardi üçlüsü olacak arkalarında orta sahada, yani ikinci bölgede Locatelli, Jorginho, Barella, yine defansta bildiğimiz Bonucci, Chiellini. Bonucci'nin herhalde bir Covid vakası vardı ama herhalde kurtulmuş, sakat listesinden de çıkmış görünüyor. Çünkü kalede yine Donnarumma olacak ve dediğim gibi dengeli başlayacak bir mücadele olacaktır. İtalya bize göre favori, aşırı favori görünüyor. Bu mücadelede olabilecek senaryolar, ben bir kere maçta çok fazla gol beklemiyorum arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi 4-5 gollere çıkacak bol gollü bir mücadele beklemiyorum. Dengeli başlayacaktır ve İtalya'da daha çok topun olacağını düşünüyorum ben ve mesela top bizdeyken 4-2-3-1 şeklinde yine o dörtlünün önünde Okay Yokuşlu, Ozan Tufan, onların önünde 10 numara mevkinde Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz'ın hemen arkasında ve kanatlardan Yusuf Yazıcı ve Kenan Karaman'la kaptığımız toplarla güzel bir geçiş oyunuyla ve uzaktan şutlarla İtalya kalesini bol bol yoklayacağımızı düşünüyorum. İnşallah o şekilde olur ama genelde İtalya'nın topa sahip olmasının daha fazla olmasını bekliyorum. Onlardayken top biz 4-5-1 dizilimine geçebiliriz ve top bizdeyken yine 4-2-3-1 ile güzel bir şekilde ataklarımızı sonlandırırız inşallah. Duran topların da çok önemli olacağını söyleyelim bu mücadelede. Ben maçın 1-1, ya daha doğrusu maçta direkt skor vereyim. Ben 1-1'e göre yorumladım. Yani 1-1 olacağını düşünüyorum. İtalya yense bile bakın bazılarınız evet Türkiye'nin yenilmeyeceğini düşünebilir, duygusal düşünüyor diyebilirsiniz öyle arkadaşlarımıza. Bazılarımız duygusallığa yer yok, İtalya bizi yener diyenleriniz olacaktır. Evet, öyle olsa bile İtalya'nın en fazla 2-1 yeneceğini düşünüyorum. Eğer İtalya tarafındaysanız size tavsiyem handikap 0 oynayın 2.75 orandan. Çünkü dediğim gibi yenseler de tek farklı 2-1 yeneceklerdir diye düşünüyorum. Onun dışında ben maçın 1-1 biteceğini düşünüyorum. 2-3 gol aralığı çok ideal olacaktır. 1-1 ya da 2-1. Belki inşallah biz çeviririz 2-1'e. O yüzden 2-3 gol oldukça ideal olacaktır. Yani benim düşüncem bu şekilde ama sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Aşağı yorumlara hem bu maç hakkında yorumunuzu hem de skor tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. Bakalım sizlerden kimler nasıl skor tahminleri yapacak. Onun dışında MBS 1 olarak da şöyle bir tercihim var. Biliyorsunuz biz genelde daha sonradan oyunu açabilen hem hazırlık maçlarında hem daha önceki maçlarımızda gördük. Aklı başına sonradan gelen bir milletiz. Yani sıkıştığımız zaman, dara düştüğümüz zaman, geriye düştüğümüz zaman haydi diyerekten böyle bir biliyorsunuz böyle bir coşkumuz vardır. O yüzden İtalya'nın ilk yarıda öne geçebileceği bir senaryo düşündüm ben. İtalya'nın 1-0 öne geçebileceği ve ikinci yarıda bizim beraberliği yakalayabileceğimiz senaryosu üstünde duruyorum. O yüzden 2'den 0'ın oranı 15. Dediğim gibi 5-10 lira. Ben buna bir deneme yapacağım. Kafanıza yatıyorsa MBS 1 olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. 1-1-2-1 ayarında bir maç düşündüğüm için 1.68'den de 2-3 gol gayet ideal olacaktır. Bunu tabii kombinlerinizi genelde ikili ikili yapmanızı tavsiye ediyoruz her zaman. Çok fazla kupona maç koyduğunuz zaman riski artırırsınız biliyorsunuz. Cumartesi günü saat 16'da oynanacak Galler İsviçre mücadelesi var. İkinci maçımız ve bununla kombinleyebilirsiniz veya zaten bu maçları tek tek de oynayabiliyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi Galler İsviçre maçına geçelim. Saat 16'da oynanacak cumartesi günü. Galler zaten defansif bir takım biliyorsunuz. Ve burada da yine yani bizim grubumuzda oynanacak bu mücadele. Grubu ben Galler'in sonuncu bitireceğini düşünüyorum. Hepiniz de bu konuda hemfikirsiniz herhalde. Belki arada bir sürpriz yapacaktır bazı takımlara ama beraberlikle. Yani bizim burada İtalya ile berabere kalırsak 1 puan, hatta diğer maçın birini kazanıp birine de berabere kalırsak bile 5 puanla lider veya ikinci şekilde çıkacağımızı düşünüyorum ben. O konuda sıkıntımız olacağını düşünmüyorum. Galler'in de sonuncu olarak bitireceğini düşünüyorum ama tabii her zaman korkulması gereken bir ekip Galler takımı. Onlara da şöyle bir baktığımız zaman defansif yapısından bahsetmiştik. 3-4-3 defansif bir yapıyla oynuyorlar. İleride yine Bale'in oynaması bekleniyor sağ kanatta. İleride Wilson, solda James ve İsviçre takımına baktığımızda da onlar da 3-4-1-2 ile sahada olacaklar. Yine Gavranovic ve Seferovic ileride, arkalarında Shaqiri ile birlikte burada yenmeye çalışacaklardır ama ben ilk yarıda oyunu Galler'in tutabileceğini düşünüyorum ki dediğim gibi defansif olarak sahada yer alacaklardır. Yine geçiş oyunuyla ve kontra ataklarla vurmaya çalışacaklardır. Çok fazla gol beklemiyorum. Tabii iddaa risk yönetimi de yine bu şekilde düşünmüş ki çok düşük bir oran vermiş. 1.33 için 2.5 alt isteyen oynayabilir ama ben Yüksek orandan şunu önereceğim. Dediğim gibi ilk yarıda Galler'in oyunu tutabileceğini ve maçın ikinci yarıda çözüleceğini düşündüğüm için ilk yarı 0 tercihi 1.67 gibi yüksek orandan her zaman yüksek oran sizlere vermeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Yani idealleri mesela ben 2.5 alt diyorsam 3.5 alt alarak ya da 2.5 üst diyorsam 1.5 üst alarak yurt dışındaki veya düşük orana yeterli diğer arkadaşlarımız bunları yapıyorlar zaten. Ben ilk yarı 0'ı burada önereceğim. İlk yarının 0-0 bitmesini düşünüyorum. İlk yarıda Galler'in oyunu tutacağını düşünüyorum. Dediğim gibi 1.67 orandan ilk yarı 0 ideal olacaktır. Buna bağlı olarak da hani ikinci yarıda gol veya gollerin geleceğini düşünüyorum. En çok gol ikinci yarı tercihi var mesela. 1.95 gibi yüksek bir oranı var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Buna bağlı olarak maçın dediğim gibi ilk yarı 0-0, ikinci yarıda İsviçre'nin 1-0 ya da Galler'in de gol atarak 1-1, yani 1-0 ya da 1-1 ayarında bir maç bekliyorum. Buna bağlı olarak aynı fikirdeyseniz bakın buralarda arkadaşlar senin bu maç hakkında bir fikrin var ya beni dinlerken önce senin fikrin önemli. Ben seninle aynı paralel şeyleri söylüyorsam o zaman al ama sen bu maça ya 3.5 üstü oynayacaktım sen öyle deyince kafamı karıştırdın 2.5 alta mı gitsem deme yani. Seninki önemli. Önce sen. Eğer aynı fikirde olduklarımız varsa onlardan oynayın. Yoksa önce kendi fikrinizi dinleyin ki yatarsanız da kazanırsanız da sizin payınız olsun. Onu da söyleyelim. Biz sadece tavsiyelerimizi, önerilerimizi, düşüncelerimizi paylaşıyoruz biliyorsunuz. Bu maç hakkındaki düşüncelerim de bu şekildeydi. Yine Türkiye'nin 2-3 golüyle Galler'in ilk yarı sıfırını birleştirdiğinizde de 2.80'lik bir oran elde edebiliyorsunuz. Bunu da hatırlatalım. Gelelim cumartesi günü saat 19'da Danimarka-Finlandiya mücadelesi oynanacak. Yine bu takımları da hazırlık maçlarında izleyebilmiştik. Finlandiya'nın etkisiz kaldığını görebilmiştik. Estonya, İsveç ve İsviçre karşısında son oynadıkları hazırlık maçlarında ki Danimarka'yı daha iyi durumda gördük. Almanya ile 1-1 berabere kaldılar. Bosna Hersek'i yendiler ki Bosna Hersek karşılarında Danimarka'nın 2 golünü oynamıştık. Gayet de başarılı olmuştuk. Bu mücadelede neler yapabiliriz, neler olabilir? Tabii ki Danimarka maçın favorisi şeklinde ama oran çok düşük açılmış. 1.34'ten 1.33'e düşmüş şu anda. İsteyenler oynayabilir. Tabii ki lafım yok ama ben yüksek orandan yine ne yapabiliriz diye şöyle bir baktığım zaman tabii sahada nasıl yer alacakları da çok önemli. Yine Finlandiya'nın önce durdurması gerektiğini düşünüyorum. Ben baktığımız zaman oyuncularına Pukki dışında çok böyle yıldız ya da çok üst düzey oyuncular olduğunu görmüyoruz. Pukki sahada olacaktır. 3-5-2 defansif sistemle yer alacaklarını düşünüyorum sahada. Danimarka'ya baktığımızda yine 4-2-3-1 sistemiyle ileride Jonas Wind, arkalarında Christian Eriksen gibi önemli bir isim. Solda yine Braithwaite gibi genç ve yetenekli bir isim. Yusuf Poulsen mesela hazırlık maçlarında bazen sonradan girdi ama burada sağ kanatta tercih edilebilir. Pukki'nin şüpheli olduğu görünüyor ama hafif sakatlığı var herhalde ama ilk 11'de oynayacaktır. En tehlikeli oyuncuları olacaktır. Bu mücadelede de ben Danimarka'nın 2-0 ya da belki gol yerse 2-1 olabileceğini düşündüğüm için ki ilk aklımdan geçen skor 2-0, yine bu 2-0'a da şey yapabilirsiniz. Ağzımdan çıkan skorlara da isteyenler ufak tefek bir şey atabilirler. Şu an oranı 4.30 görünüyor. 2-0 skorun. Bu anlamda yine 2-3 gol önereceğim. 1.68 orandan ideal tercih 1.68 orandan 2-3 gol olacaktır. Ve dediğim gibi Finlandiya'nın ilk yarıda tutabileceğini ve Danimarka'nın ikinci yarıda oyunu çözeceğini düşündüğüm için buna bağlı olarak tabii yine en çok gol ikinci yarı tercihi ve aynı zamanda yüksek oranlı MBS 1 tercihleriniz ya da sistem maçlarınız için 0'dan 1 tercihi de sanki 2.90 orandan yüksek orandan değerlendirilebilir. Dediğim gibi ideal tercih ilk başta söylediğim normal oranlar, diğerleri artık biraz daha yüksek oranlı ve alternatif seçenekler olarak kafanızda yer alsın diye söylüyorum. 2-0'lık bir skor geçiyor aklımdan. Bakalım öyle mi olacak? Belçika-Rusya mücadelesi cumartesi günü saat 22'de oynanacak. Zevkli geçmesini beklediğim maçlardan biri ve bu Belçika son yıllarda gördüğümüz en iyi jenerasyonu yakalayan, en iyi futbolu oynayan, bana göre en beğendiğim takımlar arasında yer alıyor ki açılış maçında Rusya'ya karşı hata yapmak istemeyecektir. Daha önceki maçlarında Rusya'ya yenilmişliklerini görmüyoruz. Hiçbir kere beraberlikleri var ve burada bu turnuvada çeyrek finali ben garanti görüyorum da yarı final oynamazsa en azından finale bile çıkabilir Belçika ama en az yarı final oynayacaklarını düşünüyorum. Açılışı da iyi yapacaklarını düşünüyorum. 3-4-2-1 şeklinde sahada yine ileride Lukaku takımın gol kralı olmaya aday. Uzun vadeli tercihleriniz varsa bunları da değerlendirebilirsiniz. Lukaku'nun arkasında yine Dries Mertens ve Torgan Hazard olacaktır. Yine Carrasco ve Meunier ataklarda bol bol destek olacaklardır Lukaku'ya diye düşünüyorum. Rusya da tabii yabana atılacak bir takım değil. Onlar da Zuba arkalarında Miranchuk ve Golovin'le birlikte onlar da 3-4-2-1 taktiğiyle sahada olacaklar. Ve burada yapılabilecek tercih nedir diye şöyle bir baktığımızda ben Belçika'nın Rusya'yı 2-0 ya da 2-1 ile geçebileceğini düşünüyorum ama bu sefer hani her zaman taraf bahsine gitmem çok güvenmedikçe bilirsiniz gollere giderim ama iki türlü tercihimi söyleyeyim. Benim aklımdan geçen Belçika'nın 2-0 ya da 2-1'lik galibiyeti bu anlamda. Hani sürpriz beklemediğim için maç sonu 1'e aldım. Hani burada Belçika'ya güvenmeyeceksek bir yarı final adayımızı, bir final adayımızı güvenmeyeceksek kime güvenelim? O yüzden 1.55 orandan maç sonu 1 tercihini aldım. İsteyenler, güvenmeyenler hani 2-0 değil de Rusya'da 2 gol atabilir. 2-2'de de kalabilir. O yüzden Belçika'nın 2 golünü düşünüyorsanız benim gibi ev sahibi 1.5 üst açmışlar. 1.67 orandan bir tık daha iyi oranı. Onu da tercih edebilirsiniz ama benim ana bahsim maç sonu 1, 1.55 olacaktır. Bunu da Danimarka'nın 2-3 golüyle Belçika'nın maç sonu 1'ini birleştirdiğinizde 2.60 oran elde ediyorsunuz. İsterseniz cumartesi günü öğlenden bir tane de ekstra maçım var Norveç'ten. Kafanıza yatıyorsa bunu da ekleyebilirsiniz. Onunla beraber 3.65 oran yapıyor. O da Sandefjord Molde mücadelesi. Euro 2020'yi bitirdik. Şimdi bu da ekstradan en son bıraktığımızda Molde'yi kötü bir şekilde bırakmıştık biliyorsunuz. Hem Vålerenga'ya yenilmişti son dakikada yediği golle hem de Mjøndalen karşısında kötü bir futbolla 0-0 berabere kalmıştı. Sandefjord alt sıralarda bir takım biliyorsunuz ama gollü maçlar çıkartıyor. Hem çok gol yiyor hem de gollere katkıda bulunabiliyor. Bu anlamda Molde'nin de artık kazanması gereken bir mücadele olduğu için bu maçta Yine bol gollü bir maç bekliyorum. Dediğim gibi bu Danimarka, Finlandiya ve Belçika, Rusya'ya bir tık daha risk alıp böyle oran için maç eklemek isterseniz bunun 2.5 üstünü 1.40 orandan ekleyebilirsiniz. O zaman 3.65'e çıkıyor. Ya da isteyenler sadece Molde'nin kendisine 1.5 üstü alabilirler ki onun oranı da yine 1.40 aynı dediğim gibi ama Sandefjord da gollere eşlik edebilir. O yüzden 2.5 üst 1.40'tan ekstra tercih olarak veriyorum bunu da. Euro 2020'den 4 maç ve bir tane de ekstradan maç yorumlarımızı yaptık. Katıldığınız, aynı fikirde olduğunuz maçları güzel kombinlerseniz yine iddaabilir uygulamamızda da kuponlarımızla ve canlıdan sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Zaman zaman yine bazı maçlarda canlı yayında YouTube'dan açmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup zil işaretine basıp bildirimlerinizi açarsanız her zaman hem Derman'la yapacağımız haftanın ardından canlı yayınlarımıza hem açacağımız maç sırası veya maç sonrası canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz bunun için şimdiden. Türkiye maçı ile ilgili yorumlarınızı ve like'larınızı, beğenilerinizi bırakmayı unutmayınız efendim. Hepinize kupon şansınız bol olsun diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.